Ukrayna güzelini mi seçiyor? Bu, direkt bu. Hiç bakmayalım diğer seçeneklere direkt bakmak istemiyorum. Çok aday var. Ne yaptın? Daha yok iyi bu. Iyi. Yok yok. Abi ben bunu seçiyorum abi Benim için Anita, Dimitrovska. Anita. Hello. Anita Dimitrovska. Dimitrovska. Üç tane kişi mi söyleyeceksin yine? Bunu seçiyorum ben. Bu. Evelina Yavkina. Bu bu bu. Tamam onu iptal ettim bunu. <laughs> iki numara diyorum ben. Maşallah diyorum ya ne kadar güzel bir tatlı bir insan mısın sen. Nantika drone çarşı. Bu. ikisini iptal bu. bunu diyorum ben. <laughs> Nantina diyorum ben. Nantina. Bu. Mimarlık durumasının ardından uluslararası ekonomi okuyan Nantina. Öncesinde süper model tübüsü sahip Samsung Hyundai. Reklamında da boy gösteren model 20 atışında. Bana Hyundai Tucson'u bu kadın aldırdı. <gülüyor> bu <laughs> reklamda tutulmuştum işte. Bu zamana kadar yani diğer üçlüyü iptal ettim. Direkt Julia. Julia Götsak. Julia Götsak. Ee, <laughs> <laughs> ben bunu seçiyorum. Soyadı değişir. Soyadı değişir. Bu çok önemli değil. Ee, bir nikaha bakıyor. Problem değil. Ben de onun soyadını alabilirim. Çağrı Götsak. So Olabilir. <laughs> Julia Götzsag olabilir. Hani hiç problem değil. Geçtiğimiz yıl Lviv'in... Bak şu Lviv... Bak bu Lviv nasıl bir memleket ya? Lviv. İsimden kazandım abi. Nasıl? Julia. Aşağıdaki. Geçtiğimiz yıl Lviv'in en güzeli seçilen 19 yaşında... Bu 19 yaşında mı bu kız? Oha. Oha. Yok artık Götzsag. Maria Bobrovna. Bu. Hocam bu. Bu yani. Modelinin yanı sıra gazetecilik ve blok yazarlığı da yapan 22 yaşındaki Maria kısa süre önce bölgesel bir golf turnuvasında şampiyonluk elde etti. Ülkesinde Liverpool'un en güzel taraftarı ilan edilen Maria aktif olarak tenis, santranç ve golf oynuyor. Bolla da ilgili. Messi. Nika Kuznetsova. Bu Samet ortağımına yakıştırdım. <laughs> Samet ortağımına yakıştırdım. Daria Govtka va Gotwa. Hepsinin bikinisi aynı mı? Ben mi şey yapıyorum? Aynı. Luisa Filatova. Filatova. Bak bu harbiden iyiymiş. Çağrı abi, bu kızı bana isteyecek mi ya? Ha isteyelim gel ama kıyım, istemeye gidelim sana bu kızı. Ha verirler. Oğlunuz ne iş yapıyor? Chatte toksiklik yapıyor ne yapacak? Chatte takılıyor. Ama aileyiz abi lütfen. Aileyiz tabii ki. Gel isteyelim gel. Gel. Sana bir YouTube hesabı falan açalım. Edit medit bir şeyler yapalım ona koyayım. Alırız ciddi söylüyorum. Ama bu kızın birinci olursa alamayız kanka. Sıralamaya falan giremezse alırız yani öyle söyleyeyim sana. Ya isteriz yani en azından. Olexandra yaram, yaram Çak. Değişik bir isim ve soy isim. Oleksandr Böyle bir futbolcu vardı. Yarımçuk mu? Yaremçuk. Parmakları ne kadar uzun kızım? Yarımçuk. Bu, bu batuhan olur o zaman. İkisini evlendirip bir tamçuk. Yani yarımçuk buradan, yarımçuk oradan. Bir tamçuk olur yani ne düşünüyorum? Çuk olur ama yani öyle söyleyeyim sana. Maşallah diyorum sadece güzellik karşısında. Ki ulusal üniversitesinde işletme mezunu olan Yaramçuk e, ondan fazla dalda profesyonel olarak dans ederek hayatını sponsor, sporsuz... Sponsor <laughs> nereden çıktı? Tövbe estağfurullah. Kanal sponsor mu istiyor ki? Niye öyle yaptınız? Nasıl yani? Aa chat tamam ya sponsor alırız. <laughs> sporsuz geçmeyeceğim. <laughs> ya ben kendi kendime konuyu oradan oraya alıyorum ya kusura bakmayın arkadaşlar. ben Kafamın içerisinde dönüyor bazı şeyler. Çok özülüyorum. Ee, bu hanımefendinin güzelliği için beni bu sefer affedin. Sofya Stazikret ya. <laughs> Sofya diyelim kısaca. Bunu zaten bunu okuyabilirsin zaten kızla olur yani. Sofya Starzinka. Starzinka. 10 yıldan fazla süre dans akrobasıyla uğraşan Sofya çocukluktan beri siklerde sahne alır. Ayrıca bir bale gösterisinde solist olarak da yer alan model hali hazırda pazarlama okuyor. Ya chat bir sakin olun. Kültürel olarak burada Rusya'da bu konuşulacaklar 2021 Miss Turkey Rusya Ukrayna adalarına bakıyoruz ya. Nes. <laughs> <laughs> ne oldu ya Neslin? Miss dedin ya. <laughs> niye Miss Turkey? Miss Ukrayna? <laughs> Miss Turkey de olabilir. Niye <laughs> olmasın ya? Bunları yani hayırlısıysa olsun yani niye olmasın? Alina Niyashka. Alina Liyask, Liyasuk. Alina Liyasuk. Aa, Mario Miskova. Mario o, mu? Maria. Maria Miskova. Hem de da rahat. Ama yüzük var hocam <gülüyor> ya. <gülüyor> Öyle de bir delikanlılık tuttu. Yüzük var hocam bu <laughs> olmaz ya. <laughs> Oy maşallah Marta Rezniçoska. Marta Şevşenko maşallah şu güzelliğine baksana sana maşallah. Yüzük var onda da. Christiana sereznova Oğlum bir şey söyleyeceğim. Nasıl seçiyorlar? Orta parmağı mı takmış? Y Yulia Andrenko. Maşallah. Yüzleri de güzeldir diye düşünüyorum. <laughs> Olga. Olga Şamrahi. <laughs> Olga, <laughs> Olga. <laughs> <laughs> Olga Şamrahi de. Şamrayı <laughs> yani öyle söyleyeyim sana. Tam bir Şamrayı yani. Yabancı evet. dil öğrenmeye düşkünmüş, Türkçe öğretiriz sen buna. Ya, Türkçe yabancı dil mi? Gerizekalı. Bizim ana dilimiz Türkçe. <gülüyor> Tartışmıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum ben <bana> hemen pes <laughs> ettim lan. Abi, bu, ben bu konuyu burada kapattım. <laughs> tartışmıyorum ne rahatsız ama ne ya. Maşallah. Hocam maşallah. Maşallah güzel. <laughs> Irina e, Desagorova. Bu abla <laughs> kaç yaşında ya? Kar Karkiv'de iç mimarlık okuyan Irina profesyonel olarak ritmik jimnastik ve senkronize yüzmeyle uğraşıyor. Kendi Aile şirketinin başına yer alan 20 yaşında bir model eğitimini Avrupa'da tamamlayacak. Olgun bir ablaya benziyor. Bir şey söyleyeceğim. Nuri bizim hani iç mimar bakıyorduk ya eve spotlandırma. Bu hanımefendi evet. şirketi aile şirketiyle bir irtibata kur bakayım ne kadar yapıyorlarmış. Kar Olur hemen. Hemen bunlarla bir görüşelim. Victoria gel gel yük. Bunları <laughs> ben bir anneme mesaj atayım da. <laughs> Bakalım hangisini beğenecekse. Elizaveta Miroshikang Shishenko. Shevchenko. Shevchenko. Elizaveta. Elizaveta. Oh Veronika Vozna. Bu sanki çok tanıdık gibi geliyor. Bu Veronika. Bu çok tanıdık geliyor. Bir araştırın bakalım 2012'de Marmaris'e gelmiş <laughs> <laughs> Ben bir yerden hatırlıyorum çünkü bunu. Bir Nuri baksana sosyal medyalarına falan. 2012 yazında Yaşı Marmaris... ama bir ona bakalım. Marmaris'e Marmaris gelmiş... Kaç yaşında oluyor? 22 yaşındaymış. 2012'de yok. yok. gelmemiştir. Yok gelmemiştir. Ablasıdır o zaman. Tanıyorum gene, gene hatırladım yani. Anastasia Rudaya. Maşallah bakışlar. Bunlar nasıl böyle yandırıyor lan? Vallahi helal olsun çok güzel hanımefendiler. Orada yeşil giyinmiş bir adam tutuyordu. <laughs> yok amına koyayım daha neler. O zaman derileri niye sarkmamış hiç? Anastasia Tugay. Güzel. Lisansını psikolojide yapan Anastasia. Bak bir onların psikoloğuna bak. Bir bizim melodiye bak. <laughs> Gel dur götüm morardı falan diyor abi ya. Ama olmaz ki ya. Bizimki geldi götüm morardı diyor abi. Müdür diyor. Götün diyor, sahibidir diyor. Müdürüdür diyor götün diyor. <laughs> şaka yapıyorum Melodiyim. Şaka. Teşekkür ederiz bize biz terbiyesizlik yaptılar. Marina Litvin. Maşallah Marina'ya bak sen hele ya. Kız da kocaman oldu. Harbiden maşallah. Darya Zotova. Bu öldürür. <laughs> Buna çok tuturmayın. Veronika Benyak. Birinci. galiba Galiba ilk baktığımız. Bir numara. Bir evet. hocam galiba. Zaten yarışmanın favorileri arasındaymış. Bir ve iki kapışır. Bir iki kapışır. Bir alır diye düşünüyorum. Yani bir alır diye düşünüyorum ama ve bir ihtimal hani o da bir ihtimal yani çok küçük bir farkla çok küçük bir farkla ee, yani meme ucu farkıyla Olga belki <laughs> alabilme ihtimali var. <laughs> o kadar minik bir farkla yani anladın mı? Ama ben bir numara, benim favorim bir numara diyorum. Bir numara diyorum. Anita Dimitrovska alır diyorum ben. 22 alır demişler. Merak ettim 22'yi. Anastasia Tugay. Yok ya. Kanka soyadı Tugay olunca ben havaya giremedim ya. Marina daha iyi bundan Marina. Soya Tugay ya. Oradan havaya giremedim. hiç Ukrayna şey vermedi yani. 4 ne diyorsun? 4'e bakalım. Julia Gotsak. Bu da bak. Sek bir güzellik var hocam şimdi baktığın zaman. 24'te baktık ya oğlum 24'e. 24'e bak diyorlar. Darya Zatova. Yok ya. Yok ya. Memesi senden büyük diyor bak. Oradan utanmadan bir de bizim psikologumuz bana nasıl psikolojik baskı yapıyor. <gülüyor> <gülüyor> ya bu kız psikolog ya. Psikolojimizi önce bozup sonra mı toparlayacaksın Meladiye? Memesi senden büyük nasıl çirkin bir laf? Ayrıca ne büyük? <laughs> Yok abi. Bir numara alır. Yutar, <laughs> yutar atar yani öyle söyleyeyim sana. Bu hanımefendi de alır. 4 duble viskiden sonra hepsi bir numara mı? Arkadaşım terbiyesizliği yüzünden bir banlayalım çıkartalım. <laughs> İranda'ya benziyor abime. Sen ne kullandın? <laughs> ya ne içtin sen? Bu yayınlara ben demedim mi bu kadar alkolik gelmeyin diye? <laughs> ha demedin mi? Bu yayınlara biraz ayık kafayla gelin demedin mi? Allah Allah. Hepsi gönüllerimin hepsi birbirinden güzelmiş.